Yolculuk yapıyoruz. İstikamet Akhisar'dan Balıkesir'e. Ee, şu an takribi hızımız yüz kilometre. üç bin beş yüz devirle ilerliyoruz. üç bin fitteyiz. <laughs> Uçak kaptanı gibi oldum. Aracımız çok lüks değil. Doblo. Ee, şimdi e, bu <clears throat> gittiğimiz yol e, meşhur İzmir İstanbul yolu diye geçer. Önceden tek şeritti doksanlı yıllar, iki binli yıllar sonuna doğru falan. iki bin yılların başında, sonra iki bin yılların sonundan sonra çift şerit yol şeklinde doluştu bu şekilde. Yol, trafik yoğun akış. Burası Kaşıkçı Rampası. Kaşıkçı Rampası'nı e, merak edenler vardır diye e, Kaşıkçı Rampası'ndan da bir çekim yapayım dedim. Başlangıcı burası. Buradan itibaren başlıyor. Biraz e, S'li virajlarımız olacak. Şu aşağı taraflarda güzel manzara var. Yani aşağı taraf uçurum. Ee, özellikle bu yolun sağ tarafını doldurmak için zamanında çok uğraştılar. Çünkü aşağı doğru yer yer çökmeler falan yaptı yani böyle. Bu Kaşıkçı Rampası'nda e, tespit ettiğim bir şey var. Size paylaşmak istiyorum. Şu an mesela rampa yukarı gidiyoruz. Anlaşılıyor mu bilmiyorum. Ee, rampa yukarı gidiyoruz. Rampa yukarı gitmeme rağmen e, araç e, devirden düşmüyor. Yani hatta buraya mesela yüzle girseniz yüzle, yüz yirmi ile girseniz yüz yirmi ile devirden düşmüyor yani. Bu çoğu belgesellerde ya da e, bazı e, haber kanallarında falan gösterirler. İşte aşağıdan e, şey var. Çekiş var yani çekim yapıyor diye. Yer altında bir mıknatıs durumu var. Burada da e, yokuş yukarı daha hızlı gidiyor arabalar. Yani aşağı doğru inerken mesela devir yükselir biraz daha. En azından benim aracım da öyle, bilmiyorum. Bu yolu kullananlar var mı bilmiyorum. Onlar da oluyor mu onu da bilmiyorum. Aşağıda güzel manzara var. Yani Kaşıkçı Rampası meşhurdur burada. Kış ayları geldiğinde kardan e, burası kapanır. İşte kar küreme araçları falan yetişmeye çalışır buraya. Ama genelde yetişemezler. Hep kapalı olur yani burası.
E, soğuk havalarda da don oluyor. Hani e, buralar hakkında bilgisi olmayanlar için bir kayıt yapayım dedim böyle. <clears throat> Yemek için Nizamet var az ileride. Kaşıkçı Rampası'nın e, zirvesine yaklaşıyoruz birazdan. Burası bir tüpsek. Şu karşıki tüpsekte şeyi. E, şu soldaki e, şeyde karayollarının e, kar küreme araçlarının deposu. Yani herhangi bir tıkanma olduğunu genelde burada olduğu için e, buraya e, konuşlanmışlar. Bina olarak, teçhizat olarak. Orada kış geldiğinde mesela e, kamyon kamyon tuz getirirler oraya yani. Çok tuz olur orada. Ondan sonra araçlar hazırda beklerler. Burası Kaşıkçı Rampası'nın zirvesi. E, total benzinlik var en tepede. <clears throat> Bakalım L P G beş elli altı, benzin yedi altmış dokuz, yedi seksen iki, pardon mazot onlar. sekiz otuz yedi'de benzin. Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Şu an Kaşıkçı Rampası'nı çıkmıştık. Şu an iniyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Bu arada e, şunu söyleyeyim, o gördüğünüz total benzinlik bu e, Kaşıkçı Rampası'nın önünde arkasında tek benzinlik. E, Kaşıkçı Rampası'ndan sonra ileri doğru zannedersem hani böyle markalı benzinliklerden bahsediyorum yani arada belki vardır diğerleri de. Markalı benzinliklerden elli altmış kilometre ileride var. Geriye doğru da e, otuz kilometre geride var. Onun dışında tek markalı orası. Bu arada mevsimlerden sonbahardayız. Ekim yirmi beş, tarih iki bin yirmi bir. Yıllar sonra bu videoyu izlersek <laughs> tarihini bilelim. E, etrafta gördüğünüz gibi ağaçlar yavaş yavaş sonbahar modunda. E, ben ilkbahara nazaran sonbahar daha çok hoşuma gidiyor. Yani pastel renkler var her yerde. E, soluk renkleri beğeniyorum ya. Ne hikmetse. Melankolik bir ruh halimiz olduğundan galiba. Bizim çocukluğumuz hep arabeskte geçti ya. Ondan. Bu şekilde yani Kaşıkçı Rampası'nı bitirdik. Biraz manzara seyrettireyim size. Ondan sonra kaydı son bulduracağım. Ee, buradan geçmek isteyenler, e, Kaşıkçı Rampası'nı muhabbet arasında dinleyenler, e, videomuzu şey atacağız YouTube'a. Oradan aratabilirler. E, nasıl bir yermiş, nasıl e, virajları varmış, a, e, nasıl imkanları varmış. Bunlardan haberdar edelim dedik. Durum böyle.
Şimdi e, bir, bir düzlük var burada. E, çok yokuş yok artık. En, en e, rampa orasıydı. E, az ileride Selimiye Barajı falan var. Pamukçu derken, Polis Meslek Yüksekokulu derken Balıkesir'e yaklaşıyorsunuz zaten. E, yolculuğumuz bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, sayfa, e, videomu beğenmeyi, sayfama da abone olmayı unutmayın. Sayımız az ama olsun. Sorun yok. Görüşmek üzere.